Hadi bakalım ne var. Bak son zamanlarda e, iki şeyden şikayetçisin. Bel bölgen, sırt bölgesi böyle sağlıkla alakalı biraz buna şikayetçisin. Hani mide ağrıları var gibi. Kendini bir yorgun hissediyorsun, kendini bir halsiz hissediyorsun. Ya üzerimde bir ağırlık var, çok uykum geliyor. Ya uyumaya çok ihtiyaç duyuyorsun ya da hiç uyuyamıyorsun. Yani sağlıkla ilgili ilk şikayetin. İkinci şikayetin ise neden diye bir sorgulama. Yani ben kimse kendi hayatımdayım. Benim kimseye bir zararım olmaz. İşte ben kendi dünyamdayım. Ama neden bu şekilde oluyor da kendim yoruluyorum diyorsun. Çünkü çok fazla iş yerinde olabilir, çevresel olabilir. Haksızlıklara çok uğruyorsun. İşte insanların yaptığı haksızlık, çevrendeki kişilerin verdiği haksızlık. Hatta e, yakın zamanda birinden bir haber almışsın. Aldığın bu haber seni bir şok, yani bir, bir yerler karışmış, bir yerlerde bir sıkıntı olmuş, bir üzmüş, bir canın sıkılmış. Yani hakkında çıkan bir e, sözü, hakkında çıkan bir lafa canın sıkılmış olabilir ama boş tenekeden ses gelir. Bırakın konuşsunlar. Çünkü bunlar zaten konuşup seni yoran insanlar. Bir de olur olmaz anlarda aklına geçmiş yaşamın, geçmişte yaptığın bir için fedakarlıklar, çok fazla üzüldüğün anlar, çok fazla kırıldığın anlar mı geliyor? Ama şunu söylüyorum, bir kişi var, konuşsam mı, konuşmasam mı, ne yapsam diye düşündüğüm birisi. Yani bu kişiyle bir konuşacaksın, bu kişiyle bir iletişimin olacak ama bunun olan sıkıntılı ilk adım karşındakinden gelecek. E, hatta şunu söyleyeyim, bir şaşıracaksın. Olur olmaz anlarda sürekli e, sıkıntı yaratan bir insan, olur olmaz anlarda sürekli problem yaratan bir insan bu kişi. Ama sen bunun bir haberini duyup bir şok olacaksın. Çünkü kendisi zaten ya sıkıntılı ya problemli. Of, vay be. Böyle karışıklıklar. Eskiden hani böyle alışık olduğun o gürültüyü kafan kaldırmıyor. Daha çok böyle yani dışarı çıkmayın, böyle yalnız kendi dünyamda kalayım. Yalnızlık beni daha mutlu ediyor. Yalnızlık beni daha huzurlu ediyor dediğini görüyorum. İsminin içinde N, R, T, K harflerinde birinden e, ani bir haber alacaksın. Hani güzel bir haber alacaksın. Soy isminde de olabilir. Alacağım bu haber seni bir sevindirecek. Zaten burada çıkan en net şey Bak e, tavşan. Tavşan neydi? Hızlı haber. Tez gelecek bir haber. Bak hatta tam şuradaki tavşanı gördün mü tavşancı? Tam burada çıkmış tavşan. Yani e, geçecek bu haberle birlikte bir mutlu olacağını görüyorum, sevineceğini görüyorum. Ay işini baltalım bak şimdi. Gördün mü baltayı sırtından böyle vurmuş, gördün mü? Sırtından seni vuran, baltalayan, böyle işte sıkıntı çıkaran kişilerin ani şekilde düşüşü, ani şekilde işte hastalık, bir problem, herhangi bir şeylerini göreceksin. Bununla birlikte de bir üzüleceksin. Zaten baksana böyle sürekli bir uyku isteği dedim ya. Çünkü enerjin düşüyor. Çünkü çok fazla nazara geliyorsun. Nazara geldiğin için de bu kadar sıkıntı yaşıyorsun. Ama karnı şiş böyle bak şurada birisi bak sana büyük bir kısmetle, büyük bir nasiple iş haberi olabilir, evraksal şeyler olabilir. Onunla ilgili geliyor. Bu haberi aldıktan sonra diyeceksin ki benim hayatımdaki mucizeler bu şekilde gerçekleşti. Ve şunu demen lazım, ben bu mucizelere en kısa zamanda hazırım. Bir dilek tutun bakalım. Dur, bir dakika. Şöyle sıkıntını attın ama dileğin de bak. Şimdi şuradaki üç tane haberi gördün mü? üç haber arda arda gelecek. üç dileğin. Sen tek dileği böyle net geçirdin ama birisi de kalbinde, üçüncüsü bonus gibi. Çünkü burada şöyle hani e, secdeye gelinir, rukuya gelinir ya. Tam böyle bir dönemede Allah'ın izniyle geçiyorsun. Ne yapıyoruz? Enerjiyi en güzel aşkla mühürleyelim ki bize daha güzel gelişler olsun canlarım.